Evet efendim, Ankara'dayız. Bloomberg HT Habertürk ortak yayındayız. Başbakan Yardımcısı Sayın Mehmet Şimşek'le olan röportajımızın ikinci bölümündeyiz. İlk bölümü bitirirken Türkiye'nin güçlü hikayesini anlatma konusunda en önemli 4 maddeden bir tanesinde reformlar olduğunu söyledik. Demin bir ara değindiniz. Reformlar biz anlattığımız hafta bugüne Afrika'da yaşanan olaydan da bahsederek bir talihsizlik oldu orada. Bize yüklenildi bu konuda dediniz. Şimdi hemen reformlara dönelim. Reformlar uzun uzun konuşuldu. Eminim sizin de burada söyleyecekleriniz vardır. Reformlarla ne amaçlıyoruz? Reformlarla ilgili bu amaçlarımın yanında da hemen eleştiriyi de ileteyim. Çünkü sizin bunu cevap vermenizde fayda var. Deniliyor ki efendim reformlar iyi hoş ama sanki önümüzdeki sene bir seçim var ve seçim vaatleriymiş gibi bu reformlar öneriliyor. Bunlar reform mu yoksa vaatler listesi mi deniliyor?
Şimdi tabii seçim sonrası bu vaatlere ilişkin, yani hani verdiğimiz, yaptığımız vaatlerin yaz sıcağında buz üzerine yazılı vaatler olmadığını göstermek açısından reform programı öncesinde o vaatler üzerinden de geçildi ve bunları da en kısa sürede yerine getireceğiz. Şimdi vaatler popülerdir. Tanım gereği yani.
İlgi çeker.
İlgi çeker çünkü vatandaşa kısa vadede hızlı bir şekilde dokunan şeyler. Maalesef o ön plana çıktı o anlamda. Normal, popüler olduğu için yani vatandaşın ilgisi orada. Ama şu bir gerçek. Bizim çok iyi bir hazırlığımız var. Önümüzde 4 yıl var. Parlamentoda güçlü bir çoğunluğumuz var. Milletimiz bu reform programına güçlü destek verdi. Bu önemli bir bileşen. Bu birincisi. İkincisi, reform yapmak kolay değil. Zordur. Kolay olsa herkes yapardı. Hele normal bir dönemde reform yapmak olağanüstü zordur. Fakat biz bunu mümkün kılmak için ne yaptık? İlk defa bakın ve gelişmiş ülke deneyimlerinden de tabii biraz ilham aldık. Başbakanlık bünyesinde bir başbakan yardımcımızın başkanlığında bir reform izleme uygulama komitesi. Bu çok önemli. Bu şu demek, 3 aşağı 5 yukarı her hafta, yani düzenli olarak Bakanlar Kurulu'na ve her 3 ayda bir de kamuoyuna bizim hesap vermemiz lazım. Yaptık mı, yapmadık mı? Yol haritasına göre neredeyiz? Bu hem bu reformları hayata geçirecek departmanlar, bakanlıklar açısından çok önemli, kurumlar açısından, hem de tabii ki büyük resimde takip açısından, halkın takibi açısından. Bu çok önemli. İş alemi bu sürecin bir parçası. STK'lar bu sürecin parçası. Halkımız da bu sürecin bir parçası. Dolayısıyla inşallah ilk defa bu kadar güçlü, şeffaf, yol haritası net, ne zaman yapılacak, kim yapacak? Bunlar hepsinin olduğu ve bunları izleyecek komitenin. O nedenle ben bu anlamda iyimserim.
Çünkü geçmiş dönemde de programlar açıkladık, eylem planları açıkladık. Bir kısmını yapabildik, bir kısmını yapamadık. Bir kısmı bizim kontrolümüz dışında. Mesela anayasa bizim kontrolümüz dışında. Ama şunu unutmayın. Bu reformlar, ana başlıklar şunlar. Bir, şeffaflık, yolsuzlukla mücadele. Türkiye'nin son 2,5 yıldır hem Türkiye ile ilgili hem içeride hem dışarıda en çok tartışılan, konuşulan konu. Çok netiz. Siyasetin etik yasasından, siyasetin finansmanına kadar, efendim imar düzenlemelerindeki işte bu rantlara kadar, efendim kamu ihale kanununa kadar çok netiz, çok açığız. Dünyadaki uygulamaları baz alarak Türkiye'de bu konuda çok önemli adımlar atacağız. Aslında bu 17-25 Aralık sonrasında da bizim niyetimizin ne kadar doğru olduğunu, o siyasi motivasyonlarla atılmış adımlara farklı bir tepki verildi. Ama bundan sonra bu konudaki hassasiyetimizin nasıl olduğunu ortaya koyacağız ve uygulamalarımızda. Bu birinci önemli. Şimdi ikinci önemli reform alanı şöyle diyeyim, yatırım ortamı. Bizim yatırım çekmemiz lazım. Hem içeridekilerin Türkiye'de yatırım yapması, hem dışarıdakilerin Türkiye'ye, yani küresel. Bunu nasıl yapacağız? Eksiklerimiz var. Çok şey yaptık. Eskiden Türkiye 1 milyar dolar yatırım çekiyordu. Şimdi 13 milyar dolar geldiği yıl yetersiz buluyoruz. Doğru. Ama bu yetmez. Bizim ne yapmamız lazım? Bir, tasarım, Ar-Ge, patent kanunu, yani fikri mülkiyet haklarının korunması. Bak çok kritik, çok kritik. Yargıda ihtisaslaşma, yatırım yeri gibi hususlar. Bunların hepsi bu yeni döneme damgasını vuracak. Şimdi kamu maliyesi. Kamu maliyesi bizim en güçlü olduğumuz taraf. Ama bizim daha da sağlamlaştırıp kurumsal altyapısını güçlendirmemiz lazım. İşte gelir vergisi reformu, vergi usul kanunu, efendim taşıt kanunu, efendim işte performans bütçeye geçiş gibi birçok unsur var. İçi dolu. Yani şey değil, hakikaten böyle hani bunu yapacağız, şunu yapacağız.
Başlıklar atılmış geçilmiş değil.
Ve şu anda harıl harıl ekonomi koordinasyon kurulu toplantılarını belki haftada birkaç kez bir araya geleceğiz. Bunların içini dolduracağız. İş alemiyle, STK'larla, toplumla, istişareyle. Katılımcı bir demokratik çerçevede yapacağız. Kesinlikle. Çünkü millet için yapıyoruz reformları. İş gücü piyasası. Mesela çok önemli bir alan. Yani bizim istihdama ihtiyacımız var. 3 milyon üzerinde işsiz kardeşim var. Onların sahibi kim? Biziz. O nedenle buradan sendikalara ben sesleniyorum. Yani ne olur gelin biz pastayı büyütelim.
Bunun için de dünyadaki en iyi uygulamaları baz alalım. İş gücü piyasası esnek olduğu zaman, bakın Amerika'da esnek, işsizlik oranı %5'in altına indi. Evet. Avrupa'da esnek değil, %10'un üzerinde. Bakın basit bir şey. Çok basit. Siz Amerikan modelini mi tercih ediyorsunuz yoksa başka modeller mi? İki, part-time çalışma. Bizim milyonlarca öğrencimiz var. Milyonlarca full-time çalışamayacak ailevi sebeplerle kadınlarımız var. Bunların önünü açalım. Yani bunların önünü açalım. Sendikal haklar başımız gözümüz üstüne ama önünü açmak zorundayız. Yarı zamanlı çalışmanın önünü açacağız. İstihdam anlamında diğer batıda en iyi uygulamaları baz alacağız. Maliyetleri aşağı çekmemiz lazım. Ve tabii ki eğitim. Şimdi birçok konu var burada. İş gücü piyasası çok önemli. Diğer bir alan eğitim. Eğitimde kalite olmadan biz bu yarıştan koparız. Bu yarışın sonu gelmez, biz bu bitiremeyiz bu yarışı. Peki nedir bu? Meslek eğitimi çok önemli. Meslek okullarının özel sektör, organize sanayi bölgelerinde özel sektör mantığıyla, yani özelleştirme anlamında demiyorum bunu. Yani önemli olan burada insanlarımızın bilgi, becerilerinin dünya standartlarında olması. Evet. Bunu kimin? İki, öğretmen stratejisi. Yani eğitimde kaliteyi yakalayacaksak bunu öğretmenlerimiz başaracak. Öğretmenlerimizin saygınlığının artırılmasından tutun, öğretmenlerimizin bir miktar ilave eğitimden geçmesi. Hemen doğrudan doğruya üniversite mezun olmaz ders verme değil, belki bir süre yani deneyimli bir öğretmenin yanında çalışması gibi. Bunun gibi birçok husus var. Eğitim. Çünkü eğitimde kalite. Biz okulu açmışız, üniversiteleri açmışız, yarım milyon öğretmen almışız. Ama hala kalite noktasında arzuladığımız yerde değiliz. Şimdi sosyal harcamaların rasyonelleştirilmesi, yargının hızlandırılması. Bakın siyasi anlamda yargı reformundan bahsetmiyorum. Bizim derdimiz ortalama bir dava Türkiye'de 2 yıl, 3 yıl, 4 yıl sürmesin. Bir an önce ihtisas mahkemeleri yoluyla bu dosyalar hızlı bir şekilde erisin. Yani insan kaynakları planlaması, performansa dayalı sistemden bahsediyorum ben. Şimdi bizim reform programımız o anlamda çok geniş ve çok güçlü. Ve büyük bir kısmını da ilk yılın, yani ilk yıla yığdırdık. Niye? İlk yıl reform yapalım. Yazın örneğin gerekirse, tabii Sayın Başbakanımızın takdirinde ve parti grubumuzun takdirinde ama örnek olarak söyleyeyim. Gerekirse muhalefet, iktidar, tatil yapmayalım. Bu milletin sorunlarını çözmek için bu yazın tamamını birlikte çalışalım. Muhalefetten de yani gelin bize katkı verin. Biz taslakları sizlerle paylaşmaya razıyız. Gelin birlikte çalışalım. Gelin bir şey söyleyecekseniz söyleyin ama gelin engel olmayın. Gelin birlikte bu reformları yapalım. Zor bir dönem. Bölgesel olarak zor bir dönem. Küresel konjonktür olsun. Türkiye'nin ayrışması lazım.
Tek hikayenin en güçlü boyutu tabii ki reformdur. Reformlar içinde toplumsal uzlaşı, toplumsal anlamda geniş destek gerekiyor. Ve bu konularda beraber çalışmaya hazırız.
Peki. Şimdi bunları gayet net ifade ettiniz ve reformlar konusunda hem de muhalefete olan bu çağrıyı da not etmiş olalım. Birazdan gene bu konuya döneceğiz. Bu işin içerisinde asgari ücret tartışması var, maliyetleri nasıl düşüreceğiz tartışması var ama biz tabii bunları konuşurken ve ekranlarda bizi izleyicilerimiz takip ederken bir yandan da gündemde bir başka konu var. O da Güneydoğu Anadolu bölgesinde özellikle Cizre ve Silopi'de devam eden büyük operasyonlar. Yaklaşık 10.000 kişilik bir Bordo Bereli ekibin katılmış olduğu bir orada bir süreç yaşanıyor. Bölge milletvekilisiniz aynı zamanda, yani Antep milletvekilisiniz. Başbakan yardımcısı sıfatıyla ne oluyor? Bu süreç bizim Türkiye'nin kendi içerisinde çözmesi gereken bir yara ve bu mutlaka işin silahlı kuvvetler tarafından devam edecek konusu vardır. Çözüm süreciyle ilgili kısmı ve bunu en son tahlilde diyorum, altını çiziyorum. Yatırımcı anlatma konusu nasıl sıkıntımız olur? Dediğimiz gibi en son derdimiz bu olsun ama öncelikler açısından.
Şimdi şöyle, dünyanın hiçbir demokrasisi silahların gölgesinde bir fonksiyon, yani yaşamını sürdüremez. Ha gördünüz, Fransa'da yani barbarca bir terör eylemi yapıldı.
Evet.
Vahşi. Ama gördünüz sokaklardaki tankları, zırhlı araçları, askerler. Ben dün geldik Brüksel'den. Bizim Brüksel'deki AB temsilciliğimizin kapısında şu anda asker nöbet bekliyor. Brüksel'in ortasında. Şimdi yani böyle bir dönem. Türkiye 30-40 yıldır bu tehditler, bu risklerle karşı karşıya. Yeni değil. Yani terör ne AK Parti ile başladı. Anlatabiliyor musun? Biz samimi bir şekilde dedik ki terörün istismar ettiği alanlara eğilelim. Mesela ben bir Türk vatandaşıyım ama Kürt kökenliyim. Bu ülkenin vatandaşı olmaktan dolayı da büyük gurur duyuyorum. Yani inanılmaz, yani benim buradaki varlığım bile yani inanılmaz bir fırsat eşitliği ve bu ülkedeki adaleti, eşitliği yansıtması açısından çok önemli. Şimdi neydi sorun? Red ve inkar siyasetiydi. İşte temel hak ve özgürlüklerdeki eksikliklerdi. İşte siyasi alanın dar olmasıydı vesaire vesaire. Son 12-13 yılda Türkiye bu konularda inanılmaz mesafe kat etti. Kardeşlik hukuku, yani her türlü temel hak ve özgürlük. Alan açıldı. Buna rağmen silaha ne gerek var? Şiddete ne gerek var? Teröre ne gerek var?
Şimdi o nedenle bugünkü ve bundan sonra da devam edecek bu operasyonlar olmazsa olmazdır. Çünkü bu operasyonların amacı Kürt kardeşlerimizin temel hak ve özgürlüklerini, yani yaşam, seyahat, yani her türlü temel hak ve özgürlüğünü eğitim gibi kullanmasının bir ön koşuludur. Yani şehirlere eşkıya inecek olur mu öyle bir şey? O nedenle bu mücadele yapacağız. Ve çok güçlü bir şekilde yapacağız. Ve devam edecek. Çünkü sandılar ki bu seçim öncesi başlatılan seçime yönelik bir kampanya. Yok öyle bir şey. Biz uzun bir süre temel hak ve özgürlükler noktasında varsa eksikler onları tartışalım. Bunun zemini meclis dedik, siyaset dedik. Bütün bu alan açıldı. Ama şiddet ve demokrasi birlikte yürümez. Mutlaka şiddetin yani yok edilmesi gerekiyor. Şiddetin tek bir kaynağı var, o da terör örgütüdür. Başka şiddetin bir kaynağı yok. Dikkat edin, vatandaş da desteklemiyor. Vatandaş desteklemiyor. Fakat o nedenle de bu operasyonların önemi ön plana çıkıyor. Bunlar aşılacak. Tekrar o bölgede ben inanıyorum ki huzur ve yatırım ortamı olacak. Şimdi tabii geniş coğrafyada sıkıntılar yaşanıyor. Bu sıkıntılardan cesaret alan bir terör örgütü var. Yani onu da görelim yani. O nedenle Türkiye'nin güçlü olması lazım. Bizim bir olmamız, beraber olmamız lazım. Yani toplum bir bütün olarak. Aslında siyasi istikrar olmasaydı bugün Türkiye çok büyük bir felaketle karşı karşıya gelirdi. İnan bana. Yani bir taraftan Amerikan işte Merkez Bankası faiz artışı. Bir taraftan işte Orta Doğu'daki bu savaş. Bir taraftan terör. Yani bu sıkıntılar. Yani milletimizin feraseti o kadar yani şey ki hakikaten gelişmiş ki dikkat edin 7 Haziran sonrası süreçte resmi gördü. Biz bunun gereğini yapıyoruz. Onun için vatandaşımız müsterih olsun. Biz hukuk devleti içinde kalacağız. Zaten o nedenle yavaş gidiyor. Çünkü 90'lı yıllarda maalesef bir takım yanlışlar yapıldığı için bugün o travmaların faturaları çıktı sonradan. Şimdi biz hukuk devleti içerisinde terörle mücadele edeceğiz. Ama terörle mücadele sadece bugünkü operasyonlar değil. Hak ve özgürlükler anlamında yapmamız gereken ne varsa yine yapmaya devam edeceğiz. Kardeşlik hukukunu pekiştireceğiz. Yatırım anlamında, bölgenin gelişmesi, kalkınması anlamında üzerimize düşeni yapacağız. Mesela muhtemelen bu hafta içerisinde, yani fırsat bulabilirsem veya en geç önümüzdeki hafta başı içerisinde Kalkınma Bakanımızla belki oturup o bölgenin sanayi ticaret erbabını, kanaat liderlerini oturup dinleyeceğiz. Ne yapılabilir? Dolayısıyla biz olaya sadece güvenlik boyutuyla bakmıyoruz. Ama şu anda Güvenlik boyutu aciliyet kesbediyor.
Aciliyeti olan konu bu.
Çünkü vatandaşımızın ticaret yapabilmesi için huzurlu, güvenli bir ortam lazım.
Önce kamu düzeninin tekrar sağlanması lazım.
Tabii ki.
Peki Sayın Bakan, bu soruda sormuş olduk ve sizin de cevabınızı aldık. Bir yandan da hak ve özgürlükler konusunda yapılması gerekenler devam edecek şeklindeki mesajınızı not ettik. Şimdi ilerliyorum hızlı hızlı. Rusya. Bu konu sizin Brüksel'de görmüş olduğunuz belki tabloya da koyabiliriz. Hani gerçi tam muhatabı Avrupa Birliği değil ama oradaki konuşmalar. Bizim diplomasi ve bu işin dozunu indirmeye çalışmamız, Rusya'nın ısrarla yukarı tutmaya çalışması, Suriye'de olup bitenler işin bir kısmı. Ama işin bir de ekonomik boyutu var. Son yapmış olduğunuz tahminde hala ısrarcı mısınız Türkiye'ye olan ekonomik yaptırımların gayri safi milli hasıla etkisi konusunda? Eğer bu kalıcılık istemiyor olsak da uzarsa 1-2 seneye bunun başka faturaları çıkar mı?
Bizim baz senaryo, her zaman uç senaryolar var. Uç yani evet. Hem iyimser hem kötümser. Ama baz senaryomuzda hatırlarsanız ben bir programda söylemiştim. Yani en fazla yani baz senaryoda 3 milyar dolar civarında bir etkiden bahsetmiştim ama o en kötümser senaryo 9 konuşuldu.
Evet.
<laughs> 3 konuşulmadı. Şimdi ya biz bu bizim Rusya'yla bir yani düşmanlığımız yok. Rusya'yla bizim aslında fiiliyatta bir sorunumuz da yok. Yani Suriye'nin sınırında yaşanan bir olay. Biz Rusya'yla aslında bütün komşularımız ama özellikle de Rusya'yla çok iyi ilişkiler geliştirdik. Ve Rusya'yla bu ilişkileri idame etmek istiyoruz. Bu krizi biz tırmandırmak istemiyoruz. Bu sorunu biz büyütmek istemiyoruz. Rusya'nın bize ihtiyacı var. Bizim de Rusya'ya ihtiyacımız var. Komşuların birbirlerine ihtiyaçları var. Eski zihniyet, eski mentalite, yani soğuk savaş dönemi falan onları bir kenara bırakmak lazım. Dolayısıyla bu birinci mesaj. İkinci mesaj, bu bir siyasi tabii ki gelişme. Siyasi askeri bir gelişme. Orada etkilenen kesimlere yönelik tedbir alacağız. Çok net. Aldık, alacağız. Ama arzumuz bu sorunun hızlı bir şekilde soğuması yani ve sorunun bir şekilde çözülmesi. Zamanın ben buna ilaç olacağına inanıyorum. Bu arada tabii yani biz oturup her halükarda enerjide olsun, genel anlamda ihracatta olsun, bizim çeşitlendirmeyi devam etmemiz lazım. Bakın Orta Doğu'ya biz yöneldik. Orta Doğu'da şimdi ciddi sorun var. O bizi olumsuz etkiliyor. Biraz şanslıyız. Avrupa'da hafif toparlanma var. Bir de Asya'da olsaydık güçlü bir şekilde bakın.
Ya da Amerika'da daha etkin olsaydık.
Tabii Asya'da biz yokuz.
Yani biz derken özel sektör ihracat anlamında onu kastediyorum. Şimdi yavaş yavaş Türkiye'nin Hindistan'ı, Çin'i bütün büyüklüklerine rağmen bütün farklılıklarına keşfetmesi lazım ve güçlü bir şekilde bizim oralarda olmamız lazım. Aynı şekilde Amerika. Onun için yani her halükarda Rusya krizini bizim bir fırsata dönüştürmemiz lazım.
Ya da en azından bundan sonrası için yol haritası konusunda uygun bir yerde tutmamız lazım.
Tabii tabii.
Tek ülkeye bağımlılık konusunda. Evet. Peki bu konuyla bağlantılı söylüyorum. Geçmiş AK Parti dönemlerinde de çok konuşuldu bu konu. Özellikle Amerika ile ABD arasında yapılacak olan serbest ticaret anlaşmasına bizim gümrük birliği olarak durumumuzun çok dışarı tutuluyor olması, Amerika'nın bize Avrupa ile bu işi görüş çöz demesi, Avrupa'nın ise bu konuda çok adım atmaması. Bunu Brüksel'de tartışma fırsatınız oldu mu?
Tartıştık. Mesela komisyon başkanı, yani AB komisyon başkan yardımcılarından bir tanesi eski Finlandiya Başbakanı. Evet. Jyrki Katainen. Onunla bir araya geldim. Ve en büyük gündem maddesi de bu konuydu. Birincisi, biz Avrupa Birliği ile Gümrük Birliği'ni çok ileri bir düzeye taşımak istiyoruz. Yani sadece malların serbest dolaşımı değil, hizmetlerin, efendim tarım ürünlerinin, ayrıca kamu alımlarının tamamen Avrupa ile bir bütünleşik, daha güçlü bir entegrasyon öngörüyoruz.
Kamu ve tarım yeni olacak herhalde eklenmesi buna.
Tabii hizmetler de yeni olacak.
Hizmetlerde.
Şimdi bu birinci husus. Orada net olarak söyledik. Biz bunu genişletelim, derinleştirelim bu entegrasyonu. Ve bu TTIP için yeni bir safha olsun. Çünkü biz Gümrük Birliği'ni daha ileri düzeyde Avrupa Birliği ile biz pekiştirirsek o zaman oturur o maddeyi de değiştiririz. Yani Avrupa Birliği üçüncü bir ülkeyle anlaşma yaptığı zaman o anlaşma bize eşit bir şekilde uygulanır.
Anlaşma yaptığında.
Yani bize de uygulanır. Biz de o şartlardan yararlanır şekilde. Şimdi bu önemli. İlginç bir şey. Ben dedim ki hemen yakın bir zamanda bir araya gelelim. Çünkü biz şu anda en son AB zirvesinde Sayın Başbakanımızın katıldığı bir Avrupa Birliği ile yüksek düzeyli ekonomik diyalog platformu oluşturuldu. Platformun Türkiye'deki yani Türkiye anlamında başkanı ben olacağım. Şimdi oradaki başkanı da Katainen olacak. Ve dedik ki kendisine, dedik ya siz ne zaman geliyorsunuz, sizi ne zaman misafir edelim? Ben dedi sadece gelmeyeceğim dedi. En az dedi 4-5 tane dedi Avrupa Komisyon üyesiyle geleceğim dedi. Her alanı biz masaya ve ben gelip bir gün ziyaret etmek istemiyorum dedi. 2 gün kalacağız dedi. Ve bakın atmosferden bahsettim. Başlangıçta yani zamanımız olsaydı biraz şey yapardım.
İlk cümle öyle girdiniz. Gayet iyi bir atmosfer var dediniz.
Evet. Dolayısıyla Sadece bu yani göçmen hususu falan değil. Avrupa kendisini giderek küçülen dünya ekonomisi içerisinde diyorum, etkinliği azalan bir bölge olarak görmek istemiyor. Türkiye ile güçlenmek istiyor. Bakın altını çiziyorum. Mesele sadece yani göç konusunda bizi şimdi takdir ediyorlar bizim ne kadar diye. Ama enerjide aynı konudayız.
Aynı zayıflıklarımız var.
Küresel güvenlik anlamında aynı noktadayız. Bakın birçok konu. Hatta medeniyetler arası diyalog anlamında Türkiye güçlü. Yani Türkiye'nin, biz bunları hep anlattık da ancak bir musibet başlarına geldiği zaman anlıyorlar. Bu genelde bu tipiktir yani. İşte o nedenle önümüzdeki dönem çok anlamlı, çok önemli olacak.
Dolayısıyla Gümrük Birliği'nin upgrade'i gibi bir
O süreç başladı.
önemden bahsedebiliriz yani. Bunu söyleyebiliriz.
O süreç başladı.
Bu çok önemli bir bilgi bence.
Upgrade dediğimiz yani evet, yani vatandaşın alacağı şekilde Avrupa ile entegrasyonu daha da güçlendireceğiz. Eski Avrupa Birliği'nin tam üyeliğini kısa vadede belki başarırız. Kısa vadede yani belki. Nasıl? Çünkü eski Avrupa'da parasal bir birlik yoktu, siyasi bir birlik yoktu. Neydi? Bir ekonomik birlikti.
Ekonomi birliği.
Ekonomik birlik anlamında Türkiye yani aslında tam üyelik sürecinin şu anda çok önemli bir dönüm noktası.
Peki Sayın Bakan, son 2 dakika. Soru şu: asgari ücret 300 liralık kabaca bir özel sektör olan maliyeti ve bunun belli bir kısmının kamu tarafından karşılanıp karşılanamayacağı konusu. Ne diyeceksiniz?
Asgari ücreti epey bir masaya yatırdık ve çok zor bir optimizasyon problemi. Yani bir taraftan rekabet gücü, bir taraftan kamu maliyesindeki kazanımların korunması, bir taraftan verimlilik gibi birçok husus var. Şimdi biz şunu söyleyeyim. Yani reel sektörün yükünü kısmen nasıl alırız onu çalışıyoruz. Ama bunu yaparken de kamu mali dengelerini nasıl bozmayız çok önemli. Dolayısıyla o anlamda dedim çok yani kolay olmayan bir optimizasyon problemi çözeceğiz.
Zor bir optimizasyon. Üzerine çalışıyoruz daha diyorsunuz.
Evet.
Peki Sayın Bakan, vermiş olduğunuz bütün samimi cevaplar için çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza tozuyla geldiniz, bu mülakatta katıldınız.
Teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyoruz size. Ve efendim biz Bloomberg HT Habertürk ortak yayından Başbakan Yardımcısı Sayın Mehmet Şimşek'e sorduğumuz soruları burada tamamladık. Söz şimdi tekrar stüdyoda.